Değerli arkadaşlar, Kelakil olarak geçen 4 tane kulle başlayan İhlas, Felak, Nas ve Kafirun sureleri 4 istikametten de kuzey, güney, doğu ve batı istikametten bizi koruyan, kollayan ve önümüzü açan, sırtımızdan da destekleyen güce, kuvvete sahip ve korumaya sahip sureler. İhlas suresi içinde bulunan Ahad ve Samet esmalarıyla birlikte Allahu Teala'dan çok büyük güce, kuvvete mazhar olmaktayız. Bu sebeple Peygamber Efendimiz İhlas suresi ile ilgili bütün teminatları vermiş. Günde her namazdan sonra 10 defa İhlas suresi okumaya devam edenin bütün muratlarının hasıl olacağını, bütün maksadına ulaşacağı ile ilgili teminatlar var. 100 defa, 1000 defa ve 10.000 defa zikretmekle ilgili çok büyük teminatlar ve müjdelerde bulunmuş Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu sebeple her namazdan sonra 10 ihlasla birlikte ve namaz dahilinde ya da haricinde 100 ihlasla birlikte bütün maksatlarımıza ulaşmamız ve de özellikle kimseye muhtaç olmadan yaşamamız konusunda büyük teminat var. Bu sebeple İhlas Suresinin zikrine yoğunlaşalım.